Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Texture Pack tanıtımının ilk bölümüyle karşınızdayız. Ee, yanımda hiç kimse yok arkadaşlar. Skype adresimi aşağıda bulabilirsiniz. Videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Hemen Texture Pack'imize geçelim arkadaşlar. Kendi yaptığım bir texture pack. Gördüğünüz gibi video dışında yukarı baktığımda şöyle binlere yedi yüzlere çıkıyor. Şu an videodayım ve yüz yirmi altı falan yüz otuz yedi yukarıda F P S'imi görüyorsunuz zaten. Şöyle başlayalım arkadaşlar texture pack'e. Şöyle. İşte yavaş yavaş bakalım bir de. Tamam. F bire bulamadım ha. Tahta kılıç. Kendi yaptım. Hiç, hiç kimse default ya alıntı değil texture pack arkadaşlar. Gidin araştırın, böyle bir texture pack bulamazsınız yani. Kendim yaptım. Okumuz. Şöyle arkasında ez yazıyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar okumuz. Yayımız. Yayımızı alalım. Diamond kılıç, demir kılıç, altın, taş ve tahta arkadaşlar. Şunları da şöyle göstermiş olalım. Şimdi atalım. Şimdi arkadaşlar oltadayız. Olta gördüğünüz gibi. Neresi arkadaşlar? Bunları toplayalım yeniden. Olta bu. Çakmak. F N S yani. Yanan alev bu arkadaşlar. <clears throat> Bunları içine atalım. Şöyle bir game mode bir yazalım. Game mode sıfır yazalım. Yanma efekti arkadaşlar. Şu mor. Şöyle yanıyoruz. Bir de içeriden bu var. Şu game mode bir yazalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burada golden apple'larımız sade bir şekilde. Güzel yani. Sade ve güzel. Şu game mode sıfır yazalım. Evet. Bunun yeme efekti de böyle arkadaşlar. Şunu silelim. Tamam. Dekorasyon blok olarak arkadaşlar bunlar var. Başka yok. Var, bir sürü var. Aha görün. Şöyle de gösteriyorum. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey göstereyim. Ee, time set çekeyim. Time set sıfır. Yok, yanlış yazdık. Set sıfır. Ha tamam böyle. Oo, köylü nerede? Villager. Bir de arkadaşlar şuradan çubuk alalım. Çubuk çubuk. Lan çubuk. Ha. Köylüyü koyalım arkadaşlar. Particle S. Kritik vuruşu bu. Normal vuruşunda particle çıkmıyor. Kritik vurduğunda S çıkıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ee, başka bir şey demeyeceğim arkadaşlar. Skype adresimi aşağıda bulabilirsiniz. <coughs> Skype adresim aşağıda mevcut. Ee, neyse arkadaşlar, bir, bir videonun daha sonuna gelmek bulunmaktayız. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın.